Hayatı oyun olanların platformu MisteRNOOB'dan herkese selamlar. Yine bir düşük sistem gereksinimli oyun önerileri videosu ile tekrar karşınızdayız. Bu sefer daha önceki videolarımıza nazaran listemize daha popüler oyunlara yer verdik. Ancak ilerleyen zamanlardaki yayınlayacağımız videolarda çok daha az bilinen oyunlara da ağırlık vermek istiyoruz. Neyse, lafı uzatmadan hemen listemize geçelim. Listemizin birinci sırasında Rainbow Six Vegas 1 ve 2 var. Taktiksel FPS dendiğinde akla gelen birkaç oyun serisi var ve bu serilerden biri kesinlikle Rainbow Six serisi. Taktikselliği sonuna kadar kullandığınız oyunda ekibinizle beraber operasyonlar düzenliyorsunuz. Ekibi kontrol edip kapıların arasından kaç düşman olduğuna bakıp ona göre planlar yaptığınız oyunda iyi bir taktik sizin en iyi dostunuz. Zorluğuyla da ön plana çıkan oyunlardan biri olan Rainbow Six Vegas size çok keyifli saatler geçirttirecektir. Son olarak şunu hatırlatmada fayda var. Ubisoft oyunun online sunucularını kapattığı için oyunu ne yazık ki bir arkadaşınızla oynayamıyorsunuz. Yine de tek başınıza da oldukça eğleneceğiniz bir oyun. Tomb Raider 2013. Tomb Raider kuşkusuz ki oyun dünyasındaki en bilinen markalardan bir tanesi. Lakin 2010'lu yıllarda pek de canlı bir marka değildi ve oyun geliştiricileri bunun farkına varmış olacak ki 2013'te Tomb Raider'ı reboot etmeye karar verdiler. Tomb Raider, aksiyon, macera, platform ve puzzle ögelerini bir arada bulunduran bir oyun. Lara Croft karakterinin nasıl Lara Croft olduğunu anlatmaya başlayan bu oyunda mezarlar yağmalıyor, hazineler buluyor ve bulunduğunuz bölgeden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Eğer ki hala 2013'te çıkmış olan bu oyunu oynamadıysanız oynamanın tam sırası. Oldukça düşük sistemler çalışan bu oyun kesinlikle sizi keyiflendirecektir. Dead Space. Dead Space'i özellikle son dönemde oldukça duymaya başladık. Gerek remake'inin geleceği haberi, gerek de Callisto Protocol'ün çıkmak üzere olmasından kaynaklı her yerde Dead Space konuşuluyor. 2008'de çıkmış bu oyunu oynamamış olma ihtimalinizin de yüksek olduğunu düşündüğümüzden dolayı listemize yer vermenin mantıklı olduğunu düşündük. Uzayda yalnız başınıza dar koridorlarda ilerlerken hem yaratıkları hem de kendi cephanenizi düşünmeniz gereken bir oyun Dead Space. 2008 yılına göre oldukça iyi görselliğe sahip ve atmosferi de oldukça kuvvetli. Yaratıkları öldürmek için sadece kafaya değil de vücut parçalarını sıkmanız gereken oyunda oldukça güzel vahşet anlarına da şahit olabiliyorsunuz. Kesinlikle oynanması gereken oyunlardan bir tanesi. BioShock Collection. Oyun dünyasındaki yazılmış en iyi hikayelerden birkaçını oynamak istiyorsanız bu koleksiyonu kaçırmanız akıl kârı bile değil. BioShock oyunları iyi bir hikayenin yanı sıra harika bir atmosfer ve eğlenceli bir oynanış da sunuyor. Klasik bir FPS deneyiminin yanı sıra etraftan topladığınız veya kendi açtığınız özel güçlerle düşmanları çeşitli yollarla öldürebiliyorsunuz. Oldukça tatmin edecek bu 3 oyunu hala oynamadıysanız kesinlikle bakmanın tam sırası. Enslaved: Odyssey to the West. Post apokaliptik bir dünyada geçiyor Enslaved. Robotların ele geçirdiği dünyada Monkey isimli bir karakteri yönetiyoruz. Monkey bir köle. Hücresinden kaçtığı gibi Trip isimli bir hanımefendiyle tanışıyor ve istemeden de olsa ortak amaçlar yüzünden işbirliği yapıyorlar.
Monkey oldukça çevik ve güçlü bir karakter. İyi bir dövüş mekaniği ile beraber Monkey'i kontrol etmek oldukça eğlenceli. Platform ögelerini de barındıran oyun sizlere keyifli vakitler geçirttirecektir. Devil May Cry HD Collection. Hack and Slash türünün en iyi örneklerinden biri, hatta belki de en iyi örneği Devil May Cry'dır. Devil May Cry serisi 2001'de yeni bir Resident Evil oyunu yapılmaya çalışılırken ortaya çıkan bir hack and slash oyunu. Kaslı, yakışıklı Dante abimizin maceralarını oynadığımız bu seride şeytanları kombolar yaparak kesip biçip hayatımıza devam ediyoruz. Bu koleksiyon ilk 3 oyunu kapsıyor. 3 oyunun da sistem gereksinimleri oldukça düşük olduğundan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Şunu da belirtmemize fayda var. İlk iki oyun biraz fazla eski gelebilir ama üçüncü oyunu oldukça enfestir. Prince of Persia Trilogy. Assassin's Creed oyunlarının atası olan oyun serisi. Prince of Persia'nın sadece bir oyununu önermek diğerlerine haksızlık olurdu. Bu sebepten dolayı Trilogy'yi listeye eklemeye karar verdik. Pers Prensi'nin maceralarını oynadığımız oyunda oldukça estetik gözüken savaş sekanslarıyla beraber bulmacalar ve parkurlar yapıyorsunuz. Zamanı kontrol etme gibi mekaniklerle beraber de tadından yenmeyecek bir oyun oluyor Prince of Persia. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Düşük sistem videolarının vazgeçilmez oyunlarından birine geldik. Dishonored 1, Corvo Attano'nun aniden suçlu olarak kabul edilmesiyle başlıyor. Kendi onurunu geri kazanmaya çalışan karakteri oynadığımız Dishonored, kendine has grafikleriyle beraber kendi oynayış tercihinize göre değişen bölüm tasarımlarıyla tadından yenmeyecek bir oyun. Güzel bir hikaye ve iyi bir gizlilik oyunu oynamak istiyorsanız Dishonored tam olarak aradığınız oyun. Bu oyunla beraber de listemizin sonuna geldik. Daha fazla bu tarz liste videosu için bizi takip etmeye devam edebilirsiniz. Unutmadan bu oyunların hepsini 2 GB RAM'li emektar bilgisayarımda oynadığımı belirtmiş olayım. Bu listedeki tüm oyunları gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Sonraki listelerde görüşünceye dek hoşça kalın ve oyunla kalın.